Bugün sizlerle beraber Skibidi Toilet Multiverse'yi tanıtacağım size. Kısa bir tanıtım videosu olacak. Şimdi başlıyoruz. Bu arada like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi kameramanı alıyoruz. Spider Skibidi tuvalet varmış. Large kameraman. Şimdi buradan Titan kameramanla başlıyoruz. Titan kameraman böyle bir şey. <coughs> Titan kameraman böyle bir şey. Şimdi jetpack'li polis tuvalet geliyor. Bunları bir killeyim ben. Şunları bir killeyim arkadaşlar ben. Allah. Kirli, kirli şimdi yok olurlar. Evet, oldular. Şimdi G-Man klonu var burada. G-Man'in klonu bayağı büyük. Böyle şey kadar. Dana kadar bir şey. Evet, burada Skyrim, Skyrim, Skyrim tuvalet var. Burada Glitch gibi de tuvalet var. Kameraman var. Kameramanın içinden geçti adam. Spider tuvalet. Kirliyim hemen şunları bir. Ondan sonra Spider tuvaletteydik. Evet, Arch kameraman burada. Spider tuvalet. Sa <coughs> Spider tuvalet bayağı büyük. Ay, Spider tuvalet diyormuşum. Ee, şey şey büyük. Yani neyse, anlatamadım da. İşte burada multiverse'lere geçiyoruz. Saat adamlar falan var. Multiverse'lere geçtik. Şimdi burada large kameraman Span roketli bu ama.
Burada Large Clockman var. Clockman'ı hepimiz biliyoruz. Burada Drillman Big var. Large da olabilir. Neyse geçiyoruz. Alarm Clockman diyor burada. Spider Speakerman, yani Spider Speakerman. Duplex. Bu uçuyor arkadaşlar bu arada. Demek bu şey böyle bir şey. Koluna taktığı şey var ya arkadaşlar. Ondan. Devam ediyoruz. Large kameraman değildi sırada. Şimdi bir saniyesine bakalım. Evet. Anca yapabildik. Ondan sonra devam ediyoruz. Burada işler kızışıyor. Birazcık. Evet, şimdi Large Speakerman bebeği bu muhtemelen, evet. Gerçeği de bu. Drill Woman var burada. Drill Woman zaten orijinalde de var. He-Man Skibidi Toilet. Bayağı büyük. Yani dana kadar bir şey. Chief Clockman diyor. Clockman normal. Yani bu Clockman'ların başı. Şimdi devam ediyoruz. Ee, şimdi Sky, Scanning Toilet var. Scanning Toilet devam ediyor. Burada kocaman. Ben bunları bir killeyim. Ay. Killedim. Tamamdır. Kameraman Vitih Gun diyor. Large kameraman bebeği bu. Bu gerçeği. Zaten ah bunu göstermiştik. Burayı da gösterdik. Dark Speakerman'le devam ediyoruz.
Knife. Gun Skibidi Toilet ile kapışıyoruz. He-Man Clone bir. Oy boya büyük. Aha, normalmiş ya. Bu da Titan Speaker. Asıl bu değil, part bir, part part iki veya part üçte çok büyükleri daha var. Neyse, bu da Skeleton Toilet. Iy, kusuyor. Helikopter Speaker. Bu da böyleydi. Şimdi alt tarafa geçiyoruz. Mutant Toilet Busav. Kamera Woman. O alır bence. Parazit Tuvalet. Hmm. Man. Bu da şey. Bir göster. Durun arkadaşlar, bir göstereyim. Evet, buydu. Görüşürüz part ikide. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Görüşürüz. Titan kameramana da görüşürüz. Görüşürüz.